Saatimizin küçük kolunun adı neydi? A ile, A ile başlıyor.
Akrep.
Neydi?
Akrep.
Akrep. Herkes söylesin.
Akrep.
Akrep. Uzun kolu hatırlayan var mı?
Arkovan. Ar.
A- arı kovan değil. Y ile başlıyor.
Arkovan.
Y. Yel kovan. Aferin. Yel kovan. Tamam mı? Yel demek rüzgar demek. Yani rüzgar gibi hareket ediyor anlamında. Tamam mı? Şimdi sizin bugünkü göreviniz, acaba saatimizin kısa ve uzun koluna biz neden akrep ve yelkovan ismini koymuşuz? İnternetten büyüklerinizle araştıracaksınız. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi iyi izleyin. Kısa kol neleri gösteriyordu?
Saat.
Herkes söylesin ama.
Saat.
Saatleri gösteriyor. Uzun kolda bize dakikaları gösteriyor. Saatler sayıların olduğu kalın çizgiler. Dakikalarda şu iki saatin, e, saatlerin iki kalın çizginin arasındaki ince çizgilerde dakikalar. Bize uzun kol yani yelkovan gösteriyor onları. Şimdi ikisinin nasıl hareket ettiğine bakın. Şimdi kısa kol kimde? Onda. Bu bir tam yuvarlak. Eğer şimdi buraya şu anda zaten artık saatin hiç bir özelliği kalmadı. Sadece şekli kaldı. Ben bunu çıkarınca bakın bunlar da ne olmuş oldu? Şuraya bağlıydı. O yüzden ben bunu çıkarınca onlar da çıktı. Şimdi bakalım saat acaba nasıl çalışıyormuş? Bakın burada bunu ayarlayan bir çark var. Saati bozulduğu zaman veya pili bittiği zaman yeniden ayarlayabiliyoruz onunla. Şimdi bunu açalım ve saatin içindeki mekanizmaya bakalım.
Oo.
İşte bu dişli dönen şeylerin adı çark. Neymiş?
Çak. Çak.
Çarklar birbirine bağlı. Biri dönünce öteki de dönüyor.
Ben söyleyeceğim.
Dönünce o da dönüyor. Bu dönünce bu da dönüyor. E bu bunu döndürüyor. Ah Recai. Çok mu merak ettim Recai? Yiyecek bir şey yok yavrucuğum. Yiyecek bir şey yok, gidebilirsin. Allah'ım yalıyor beni ya.
Sesli çok güzel kedi.
Tamam. Recai dersimi, dersimi mahvettim. Bir dur.
Ya
Durdurayım mı hocam?
Dur durma dur. Ha gidiyor tamam. Evet şimdi bana dikkatinizi verin. Recai sen de bir çekil. Bakın şurası da bu saatin akıllı olmasını sağlayan şey. Tamam mı? Bu saat bu parça sayesinde e, akıllı oluyor. Ona ne yapması gerektiğini işte bu parça söylüyor. Biz ona devre diyoruz. Bakalım onu da çıkartalım. Onun da içinde bir sürü bakın parçası var. Hatta açalım, açalım. Aa, içinden böyle ince teller çıktı, gördünüz mü? Bakın ince teller var. Sen bakma, onlar baksın.
Recai elimde ne var da yalıyorsun. Ve bir sürü gene birbiriyle dönen çarklar var. Yani hepsi birleşiyor ama çok küçük değil mi? Böyle minicik parmakları olması lazım. Minicik aletleri olması lazım insanların bunları şey yapması için.